Yağmur, kedin nerede?
Kedim mi? Ha, o kedi. Dolaşmaya çıktı.
Öyle mi?
Hı hı, evet.
Günaydın herkese.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Günaydın.
Amcamın oğlu Selim. Nana, e, çocukların...
Bakıcısıyım. Çok memnun oldum, hoş geldin.
Ben de.
O, hop hop. Yerime oturmuşsun aslanım.
Emre, bu nasıl bir tavır? Yakışıyor mu sana hiç?
Ya yerime oturmuş, kalksana.
Emre, terbiyesizleşme lütfen.
Tamam Hakan abi, sorun değil.
Hayır, otur Selim, kalkma.
Ben kahvaltı falan etmiyorum.
Emre! Dünden beri neyi var bunun? Emre, inatla susmaya devam edeceksin oğlum. Küstük mü yani? Ama yaptığın çok ayıptı Emre. Biz misafirlere öyle mi davranıyoruz koçum? Sen koca adam oldun artık. Yakışıyor mu?
Koca adam mı oldum?
E tabii ya. Artık altıncı sınıf oldun. Koca adam sayılırsın. Öyle çocukça davranmak sana hiç yakışmıyor.
Ya gıcık oluyorum ama ona.
O senin kuzenin Emre. Hem ne yaptı sana da gıcık oluyorsun?
Bir şey yapması gerekmez, gıcık oluyorum işte. Hep bizde mi kalacak?
Hayır canım, annesiyle kalacak. Ama babası Amerika'da. Dönene kadar onlara göz kulak olmamız gerekiyor. Dün annesinin işi vardı. O yüzden bizde kaldı.
İyi bari.
<laughs> Emre, seni çok seviyorum oğlum. Kimseyi Yağmur'u ve seni sevdiğim kadar sevemem. Biliyorsun bunu değil mi? Ya Selim'i kıskanman saçma yani. <laughs>
Ah baba ah, benim derdim çok daha büyük, bir bilsen.
Bana bak kül kedisi. İki dans ettim diye boş hayallere kapılma sakın.
Neden söz ettiğini anlamıyorum.
Bal gibi anlıyorsun. Selim'den uzak dur.
Zaten burçlarınız bile uyumlu değil. Evlenirseniz hüsranla sonuçlanır.
Gülcan saçmalama, ne evliliği?
Siz delirdiniz mi ya?
Benimle doğru konuş. Yoksa disiplini boylarsın.
Kızlar ne oluyor burada?
Hiç hocam. Sohbet ediyorduk. Öyle değil mi Zeynep'ciğim?
Zeynep sen bana yardım eder misin?
Tabii öğretmenim.
Bu kızın iyi bir derse ihtiyacı var. Öyle yavru köpek pozlarıyla Mimi'yi de kandırdı. Ama ben ne yapacağımı bilirim.
Kendini bir şey sanıyorsun değil mi?
Emre.
Emre, ben senin düşmanın değilim canım. Bunu zamanla anlayacaksın. Çocukça davranmaktan vazgeç artık.
Şu kalan dediğini duydun mu? Kendisi sanki çok büyük, bir de bana çocuk diyor.
Emre sence fazla büyütmüyor musun? Selim sana ne yaptı?
Bana bir şey yapması gerekmez. Okulun bütün kızlarını kendi aşık ettiği yetmiyormuş gibi şimdi de babamı etkisi altına aldı.
Ay Emre, gerçekten çocukça davranıyorsun.
Ya bana çocuk demeyin, şimdi delireceğim.
Petek! Petek! Sana günlük raporumu veriyorum. Selim dün gece Emre'lerde kaldı. Servise gelmediler. Sanırım yine servisi kaçırdı uşuklar. Onları taksiden inerken gördüm.
Aferin Özge. Görevine devam. Ne tatlı şeysin sen ufaklık. Selim, kuzeninmiş öyle mi?
Evet.
Ufaklık mı? Of of.